Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Mutlu musun?
Evet, çok.
Özellikle Cumhuriyet Bayramı'nda. O yüzden güzel bir etkinlik. Allah başkanımıza teşekkür ediyoruz. Daha fazla böyle etkinlikler bekleriz başkanımızdan. Onlara buradan selamımı iletiyorum.
Ya güzel bir şey olmuş. Teşekkür ederiz kendisine, bütün Bolu Belediyesi'ne.
Evet, bayram hediyesi oldu ve teşekkür ediyorum. Hani başkanımızdan böyle şeyleri zaten bekliyorduk. Çok teşekkür ediyoruz. Gençlere çok fazla değer veriyor. En iyi başkan diyebilirim Tanju Özcan için.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Vallahi benim için de aynı. Başkanımız bir tane. Yani her konuda herkese yardımcı oluyor.
İnşallah 100. yılımızı daha büyük bir coşkuyla kutlayacağız. Beni en çok memnun eden, mutlu eden etkinliklerin başında bu tür hizmetler geliyor. Yani istiyorum ki gençlerimizi, çocuklarımızı hem spora alıştıralım, hem de alternatif bir ulaşım aracını Bolu'da yaygınlaştıralım. Bu yıl 19 Mayıs'ta ilk kez bisiklet dağıtmıştık. Şimdi de mümkün olduğu kadar çok sayıda bisikletimizi gençlerle buluşturuyoruz. Buna rağmen yetişemedik, talep fazla geldi. Ama size söz veriyorum, önümüzdeki yıl Bolu'da bisikleti olmayan çocuk kalmayacak bizden talep edin.